Ne olur.
Tabii, e, tabii ki eleştirilerimiz olacak. Açık olması lazım.
Bekle arkadaşını.
Giyemezseydik Ah Medine Hanım, yapmayın böyle.
Ya anne niye de bir daha açın ya?
Var.
Allah aşkına niye hastaydı bu ya?
İnsanların hakkını yiyorsunuz ya.
Kurban olayım, en sevdiğim rengiydi anne.
Bu hiç hoş değil. Pantolon olan bir şal gibi ne giymişsiniz?
Ne güzel hafif istiyordu ya.
Olmamış yani. Öyle mi? Teşekkür ederim. Hiçbir şeyin olmamış gerçekten.
İyi ki de olmamış.
Aşkım, aşkım, uyan.
İyi ki de olmamış ya. Zaten olmamış diyeceksin. Ne bekliyorum ki ben? Ben senden bir şey beklemiyorum gerçekten.
Anne, yoksa bu şaka mı yapıyor, böyle yapıyor anne?
Olmamış arkadaşım zaten kusura bakma olmamış yani.
Ediyorum, olmamış.
En kötü giyinen her zamanki gibi Ayfer Hanım.
Anne koronavirüs olmaz bunda. Dışarı mı attık? Torbakta mı getirdik bunu dışarıdan?
Ayfer Hanım'a genel olarak baktığımda gömleğin rengi, deseni kendi içinde böyle bir şey olabilir.
Yok ya, bu koronavirüsü kapmamıştır. Dışarı götürmedik. Evde duruyor her gün. He anne? Evde koronavirüs yoktur.
Fakat e, bu tarz gömlek kollarında, yani kol omuzlarında genelde bu manşet kısmı çok, çok pardon, bu şekilde kullanılıyor.
Yavrum, yüreğim. Yapma.
E, normali bu. Fakat e, tabii kişisel tercih farklı, ona saygı duyuyorum.
Yavrum, yavrum.
Ama evet, bu şekilde de bir gömleği
Yavrum.
Böyle, böyle ama bu şekilde olsaydı bir de daha önce giymiş olduğunuz sizin ayakkabınız vardı böyle bantlı.
Yavrum.
O bantlıyı giymiş olsaydınız, hayır, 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 hayır.
Yavrum, yavrum, yavrum. Yavrum, yavrum.
Kes, aynen. O bant kısmında bir sadece ucundan minnak bir yeşildi.
Yüreğimin parçası.
Ama siyah olması son görünümü yok etti.
Yüreğimin parçasını sen benim yüreğimin parçasını.
Son görünümü çok daha güzel diye düşünüyorum. Onun dışında gömleğin e, deseni kendisi hareketli olduğu için
Anne gittiğinde görmez miydin? Gittiğinde sesler çıkıyordu, bunun sesi çıkıyordu mu?
Fazla buldum. Fazla buldum.
Ya bir şey vurmadık, bir şey yapmadık ya buna.
Şahikalı değişiklikleri konuşurken biz yokken bakalım Yakışıklı hangi kombini denemiş mi görelim.
Yavrum, canım.
Kafam karıştı, alaturka oldum, oynamadan duram.
Nene açtı mı? Açtı mı?
Çok iddialı bir
Hayır. Biraz daha
Ama Hanım zaten çok iddialı bir